Evet, sorumuza bakalım. 2024 AYT'de çıkmış bir trigonometri sorusu. Bir A açımız var 0 ile pi bölü 2 arasında, yani birinci bölgede bir açı. Bu eşitliği sağlayan A değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi bu tarz eşitliklerde dikkat ederseniz yarım açı formülleri var. Cos 2A, sin 2A gibi. Şimdi ben bunları tek cinsten yazmaya çalışacağım. Şimdi cos kare A gördüğüm yere ben 1 eksi sin kare A yazabilirim. Sin kare A artı cos kare A'nın 1 olduğunu biliyoruz. Oradan yazdık. Eksi. Şimdi sinüsü yazdım. Burada cos 2A'yı da sinüs yazacağım. Cos 2A'nın açılımı neydi sinüste? 1 eksi 2 sin kare A'ydı. Eşittir diyorum. Sin 2A açılımı zaten bir tane açılım var. 2 çarpı sin A çarpı cos A. Şimdi şurada eksiği dağıtarak yazarsak dikkat edin, 1 ile eksi 1 birbirini götürecek. Eksi sin kare A eksi eksiden artı 2 sin kare A'dan sol tarafta sadece sin kare A kaldı. Sağ tarafta da 2 sin A çarpı cos A var. Şimdi burada çarpma işlemi olduğu için sin A ile bir tanesi birbirini götürdü. Şu cos A'yı da karşıya bölü gönderirsek sin A bölü cos A oldu. Bu da tanjant A demek değil miydi? Tanjant A'nın 2 olduğunu biliyoruz. Hemen üçgen çiziyorduk hatırlarsak. Herhangi bir trigonometrik oran verilmişse şuraya A açısı dersek tanjant A yani karşı bölü komşu 2 ise ben karşısına 2 buraya da 1 yazarsam o zaman hipotenüs Pisagor'dan kaç olacaktır? Kök 5 olacaktır. Dikkat ederseniz şıklara C şıkkı buna uyuyor. Bu eşitliği sağlıyor. Çünkü kosinüs A komşu bölü hipotenüsten, komşusu 1, hipotenüsü de kök 5 olduğuna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktı.